Merhaba arkadaşlar. Size öyle bir yöntem göstereceğim ki bu yöntemle birlikte 10x yapmak için ya da 5x yapmak için aylarca, yıllarca beklemenize gerek kalmayacak. Bu yöntem kısa şekilde aktarmaya çalışacağım. 3 tane örneğimiz var. Bir, spot işlem stopsuz şekilde yapılan spot alımlardan bahsedeceğim. Bunu zaten çoğu kişi bu şekilde uygulayıp ne yazık ki batmaya mahkum kalıyor. İkincisi spot işlem stoplu ve kaldıraçlı işlem stoplu olacak şekilde. Şimdi biz ne yapıyoruz? Şöyle örnek veriyorum. Hedef koymuyor da genelde spot alanlar. Hedef koymamız gerekiyor. Diyelim ki koyduğumuzu varsayalım. %100'lük bir hedefte ben X coin aldım ve bu X coin'i %100'lük bir artış yaptığında satmayı hedefliyorum. Ama coin'in bu noktada düşmeye başladığı periyot oluşursa şayet ne yazık ki benim stop noktam olmadığı için ben devamlı olarak para kaybediyorum. Yani benim hayalim parayı 2x yapmakken olan paramı bile yarıya düşürebiliyorum. Yani totalde ben burada 100 dolarlık bir riske ettiğim durum söz konusu olsun. 100 dolarlık ya da 1000 dolarlık bir alımla 1000 dolarımı riske ediyorum. Ben bunu 2000 dolara çıkartmak istiyorum. Ama stop koymadığım için 700, 600, 500, 400, 300 derken param eriyip gidiyor. 2000 doları yakalayamıyorum. Şimdi burada 2x yapmak çok zor bu şartlarda. Eklemeler yapılabilir. Yani çok daha farklı yöntem uygulayanlar var. Ama hepsini sağlıksız buluyorum. Şimdi size 2x yapmanın bir tık daha kolay bir yolundan bahsedeceğim. Burada diğerinden farkı ne? Stop olması. Yani ben bu spot işlemimde yine 1000 dolarlık bir yine yatırım yaptığımı varsayalım. Ve bu 1000 dolarlık yatırımda %10'luk kısma stop koyacağım bu sefer. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Benim param 900 dolara düştüğünde artık işlem otomatik kapanacak ve stop olacağım. Ama yine hedefim %100. Yine paramın asıl amacı, hedeflediğim nokta paramı 2000 dolara çıkartmak. Ama ben sadece bunun için 100 dolar kaybetmeye göze alıyorum. Buradaki gibi bilinçsizce bütün 1000 doları riske etmiyorum. Sadece 100 doları riske ediyorum. Bu yine bir yöntem ama ben aslında siz burada 1000 doları riske ederek 1000 dolar kazanmaya çalışıyorsunuz ya. Burada 100 dolar riske ederek 1000 dolar kazanabilirsiniz. Ama eğer ki 1000 dolar riske ederseniz bu stopta totalde %100 artış yaşadığında siz 10.000 dolar kazanmış olursunuz. Tabii %10'unu riske edeceğiniz bir para 1000 dolar olması için 10.000 dolarla işleme girmeniz gerekecek. Dolayısıyla ben sadece onda birlik bir tutarla 10x'i hedefleyen bir hedefleme stratejisi geliştirdim. Aslında tüm konu bu kadar basit. 2x, 3x, 5x dediğimiz konu aslında RR diye, risk reward diye konuştuğumuz risk ödül oranıdır. Yani ben stopta %10 kaybetmeyi ya da 10 kaybetmeyi göze alırsam, burada ise 100 kazanmayı göze alıyorsam benim 10x'lik bir kazancım vardır arkadaşlar. Burayı çok iyi kavramak gerekiyor. Video çok da uzamasın. Kaldıraçlı işlem kısmını da bir sonraki videoyla anlatalım. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.